Merhabalar, ben Muhammed Kaplan. Bugün sizinle matematik ilgili bir soru çözeceğiz. Soruyu ilk olarak okuyarak başlıyoruz. Aysun Hanım aracının lastiği otuz iki P S I basıncı seçerek şişirmiştir. Sonrasında lastik basıncı her gün iki P S I düştüğünü fark etmiştir. Bağlı lastik basıncı ifade eden doğrusal fonksiyon grafiği çiziniz ve cebirsel olarak ifade ediniz. Soruyu ilk olarak grafiğimizi çiziyoruz. Grafiğimizi çizdik. Şimdi burası y olacak, burası x olacak. X bağımsız değişken, bağımsız değişken. Y ise bağımlı değişken. Y basınç oluyor, basınç. X ise gün oluyor, gün. Nasıl bulduk bunları, basınçla günü? Çünkü burada basınç diyor, her gün. Basınç ve gün. Şimdi sayıları yerleştiriyoruz. otuz iki, otuz, yirmi sekiz, yirmi altı, burada bir, burada iki, burada üç. Bunları nasıl buldum? Çünkü burada iki P S I düştüğünü, yani ikişer ikişer düştüğünü söylüyor. Şimdi bir otuz olacak, iki yirmi sekiz olacak, üç yirmi altı olacak. Böyle bir doğrusal çıktı. Grafiğimizi çizdik. Şimdi cebirsel ifade bulacağız. Cebirsel ifade böyle bir formül vardır. Fx, fx eşittir ax artı b. Şimdi y eşittir. Şimdi a'yı bulacağız. A eksi iki. Nasıl buldum? Çünkü burada iki P S I düştüğünü söylüyor. Düştüğünü. Yani eksi ikişer ikişer düşüyor. Yani o zaman eksi iki x artı da b demek. B, peki b'yi nasıl bulacağız? B Aysun Hanım aracının lastiği otuz iki. P S I basıncı seçerek şişirmiştir. otuz iki diyor. O zaman burası otuz iki olacak. Cevabımız y eşittir eksi iki x artı otuz iki. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek